Mücadele dersini öğretmenler veriyor.
yirmi dört Kasım'dan beri bu mücadelemiz devam ediyor ve bugün yüz elli beşinci günündeyiz. Bakana bir kez daha buradan sesleniyoruz. Sayın Bakan'ın inatla adil olduğunu iddia ettiği fakat adaletsizliği arşa çıkmış bir mülakat gerçeğiyle yüzleşiyoruz günlerdir. Kendisi bir mülakatta yaşanabilecek neredeyse tüm skandalları tek bir mülakata sığdırmasına rağmen Cumhuriyet tarihinin en adil mülakatını yaptığını söylemektedir. Açtığımız davalar sonucu ulaştığımız tutanaklarda günden güne bizi haklı çıkarmaya devam ediyor. Puanlama adaletsizliği, yuvarlama skandalının yanında korkunç maddi e, hatalarla karşılaşıyoruz. bin altı yüz on bir öğretmenin emeğiyle elde ettiği başarıyı skandal bir mülakatla yok edenler, sürecin başından beri bizi davaya yönlendirip bu adaletsizliği davalarla kısa sürede çözeceğini söyledi. Ancak yüz elli beş gündür ne ortada böyle bir gerçek ne de böyle bir mahkeme kararı var. Sormak istiyoruz, yüreği yanan insanlara yeniden hayal kırıklığı yaşatmak zulüm değil midir? Bu kadar kötülüğün hevesinin kaynağı nedir? Biz bu oyalamaya, bu aldatmacaya artık müsaade etmiyoruz. Siz yaptınız, siz çözeceksiniz Sayın Bakan, davalarla değil, bizzat siz çözeceksiniz. Nazif Bey itiraf etti. Bazı iller cimri, bazı iller bonkör davranmıştır dedi. Nazif Yılmaz'ın itirafı var. Mahkemelerle, tutanaklarda yuvarlamalar ortada. Sebep olduğunuz adaletsizliği bir an önce çözün. Mücadelemiz hakkımızı alana kadar devam edecektir.
Algı değil hakikat, adaletsiz mülakat.
Algı değil hakikat, adaletsiz mülakat, adalet.
Kul hakkına girdiniz. Bakan Yusuf Tekin istifa.